Ya Rabbim, sabahın bereketiyle dükkanını açan, helal kazanç için emek veren kullarına rahmetinle muamele eyle. Rızık kapılarını genişlet, kazançlarını bol, işlerini hayırlı ve bereketli kıl. Her müşteriye tebessümle, dürüstlükle yaklaşmayı nasip eyle. Alışverişlerinde hayır, kazançlarında bereket, gönüllerinde huzur ihsan eyle. Kötü niyetli insanların şerrinden, hileli kazançtan ve alın teriyle kazanılan lokmaya zarar verecek her türlü beladan koru. Ey rızkın sahibi olan Allah'ım! Çalışan elleri güçlendir, sabrı ve sebatı artır. Ticaretlerini doğruluk ve iyilik üzerine kurmalarını nasip eyle. Müşterilerini helal kazançta vesile kıl, kazançlarını hayır işlerinde harcamayı nasip eyle. Evlerine huzur, işlerine kolaylık, ömürlerine bereket ver. Rızıklarını sadece maddi kazançla değil, sağlık, mutluluk ve afiyetle de zenginleştir. Amin.